Biraz önce sosyal medyanın e, bilgilendirme konusundaki avantajları ve dezavantajlarından da bahsetmiştik. Şimdi de psikiyatristin de biraz bir şeyler bilmesi gerekiyor. Bir yandan da kişiler bir şeyler okuyor e, otizm hakkında. Bu konuda Türkiye Psikiyatri Derneği'nden e, çıkan bir e, bilgi kaynağı sizin de ekranlar arasında okunan kaynak vardı. E, derneğin sitesinden edinilebilecek. O iyi bir kaynak olabilir mi hocam? Olur onu hatırlatalım. Çok iyi oldu. Profesör Doktor Yankı Yazgan'la beraber editörlüğünü üstlendik. Psikiyatri de güncelin. Ben onun çok iyi bir şey olduğunu söylersem övünmek gibi olacak ama gerçekten yazanlar çok güzel yazdılar. Ve aynı zamanda o, o sayı için özellikle şunu söyleyebilirim ki sadece uzmanlara veya uzmanlık eğitimi alanlara değil aslında e, otizm konusunda bilgi edinmek isteyen herkese büyük ölçüde anlaşılabilir dilde yazılmış gibi geliyor bana. E, derneğin sitesinden edinilebilir e, veya derneğin sitesine girildiğinde görülebilir. Ne durumda bilmiyorum ama e, herhalde linklere tıklaya tıklaya gidildiğinde bulunur.